Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba, ben Murcielago. Yanımda Mehmet ve Berk var.
Selam.
Ee, Berk arkadaşımız Skype'da değil. Yazık oldu sizler için. Yakışıklı çocuğu görme fırsatını kaçırdınız. Aa, ben de C P Master almıştım.
Ne diyor?
Unuttum. O ne lan? Oğlum lagda mıyım ben? I'm big boy lagda.
Karşıdaki adamlar.
Geliyor video.
Uuu dalıyorlar. Uuu.
Yenilin geliyor de. <laughs> Geliyor tabii ki de. Şarkıyı değiştireyim ya. Hmm. youtube nokta com C Murcielago God. Bak bitirdi Big Boy. <laughs> Kanka niye konuşmuyor?
Ne konuşayım ben?
Evinin namını konuş kanka, ne bileyim.
Ya küfür etme bir daha.
Birader. Video, video sonu sikecek belamı. Videoda ezmemek için yapıyor hepsini.
Lan bir dakika. Ne güzel <laughs> yaptı lan adam.
Ha.
Hiç durmadı bir var ya.
Maalesef yeniledim arkadaşım, kusura bakma. Güzel bir video, güzel bir maç olması için yemek zorundaydım. Bizimle değilsin. Ha, adam nasıl düştü? Ha.
Güzel. Güzelmiş. Tamam.
Of. Ah bebeklerim ya.
Nereye gitti lan o?
Bilmem de şey, Berk Nick'i öyle mi yaptı yani Eren? Z C mi yaptı sadece ne?
Yani uzunda kanka.
Kanka restleyebilecek mi? Çabuk restle.
Nasıl
Top nerede oğlum?
Ben de. Uf, tek attı lan.
Ya Berk ananı. Kardeşim. O güzel anneni sevmek istemezdim.
Niye oğlum? Çocuk attı işte. Boş yapma istiyorsan Doğukan.
Kardeşim. Atıp atmamasına değilim, ben atacağım. Sadece ne ben. Falan.
Videonun sonu da var biliyorsun değil mi?
Var kardeşim, videoyu hiç bitirmiş. <laughs> Ne yapacaksın yarram?
Annemle randevu var.
<laughs> Ananı sikerim sus.
Ama yemekten yiyeceğimi söylemedim daha ya.
Orası. Ya benimkini yiyeceksin. Başka bir şey yiyemezsin.
<clears throat> Yemekte bamya olduğunu söylemedim sana.
Ya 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 klasik laflar. Oğlum şşt, öyle konuşma.
Evet, ilk defa.
Kızlar da izliyor, küçükler de izliyor. Baba baskını. Tamam, teşekkür ederim babacığım. Videoya devam. Kapımı çeker misin? <laughs> Efsane. Aptal ne oğlum?
Sana yazmadım oğlum.
Giremez mi?
Berk'e yazdım lan.
Dur lan. Neymiş bu?
Köprüyü kırdı geri zekalı.
Aa, Antep fıstığı.
Doğukan sen tutarsın ha. Diyeceğim.
Aha, başını tutarım.
Bir saat oyalandı oğlum adam.
Kanka tutamadık, daha bak. Ölek mi? Kanka çok küfür etmeyelim cidden. Kızlar, kadınlar falan.
Kadın.
Kadın yok da kız var.
Serap kadın.
Hop, bir tane daha Antep fıstığı. Aa, moruklar var karşıda. Death Row. Burası hile.
<laughs> Tekili.
Abi oda ismi Mursi Video. Yani düşün, hile o kadar serbest bir şekilde büyük bir ihtimal böyle bir odaya girebiliyor. Büyük bir ihtimal hile. Öldük.
Değil.
Değil mi?
Adam durdu durdu dagger soktu öldü. Ölmemişti.
Abi bundan sonra elite mi gitsek, ne yapsak? Bu videoyu ben saklasam mı? Sonra mı atsam? Elite'de oynasak daha iyi.
Hı? Sonuçta elit insanlar izleyecek değil mi? Ben de almadım.
Hmm, sen değilsin ama.
Değil mi kanka?
Of. Oho, o neydi? Death Row çıktı.
Antep. Antep fıstığı. Ne yaptık oğlum?
Ne bileyim ben.
Küfür etme kardeşim, videoda izleyiciden ban yiyebilirsiniz.
Ne nice man.
Oğlum birisi şey yaparsa, aa küfür etmişler. Yollar amına koyayım.
<laughs> Sen de.
Bizi izleyenleri sen de biliyorsun bazı kişileri.
Abi.
Kanka yarramdan ban yersin biliyor musun? Şaka maka.
Yerim. Uykum geldi. Bu adam aleykümselam hazır tutuyormuş ya.
Aleykümselam. Bu Bolu Bey'ini bir yerden mi tanıyor mu ben? Bana mı öyle geldi?
Yüz kere gördük bunu.
Yüz kere çaktığımız bir o zaman. <laughs> Nice espri. Bir tane de Antep fıstığı.
Sıktı bu oyun kanka.
Sıktı be oğlum. Ez be oğlum. Başka oyunlara geçeceğiz. Ayrı abimizin Echo of Soul. Memo bak beğenirsen oynayak.
Bir dakika. Pikoro bu kadar basmıyor hiç, hiç.
Sakura Kubakar esmiyor içi. Ne lan? Ne içi?
Anime izliyor galiba.
<laughs> Get. Içi. Enchantlara bir şey diyor galiba Berkin.
Bir dakika.
Oğlum Berkin enchantları dokunmadım bile.
Lan adama bak ya. Gel şans.
Antep fıstığı. Yemekten oyun oynayamıyorum. Hah. Bu ne oğlum? Her yerden sütün yiyorum. Ya sikerim ha. Ama neyse sonlara doğru güzel oluyor video. Ben de ciddiye bindireyim mi? Dur şunu yiyeyim. Ha babam sağ olsun. İki Antep fıstığı verdi elimize. Ya da ben Antep fıstığı sanıyorum onu.
Kendini sikti ya çocuk geri zekalı.
Sikemez miyim? Aa! Ananı. Aa tuttum lan. Sen tut. Sen tuttun. Şundan sonra ciddileşeceğim hadi. Heh. Gerek bile yok ciddileşme. <laughs> E, e, M S N ver M S N.
Kazanıyor muyuz kanka? Kazandık geldim.
<laughs> Hareket. At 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 atayım bunu atayım.
Öl öl.
Yes.
Çok çok kısa bitti lan. Kaç dakika sürmüş? dokuz dakika mı? Aynen. Neyse beyler.
dokuz dakika kısa mı?
Ee, şimdi bundan sonra büyük bir tane elite videosu gelecek. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.